Herkese merhaba, Ayla ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber balık anahtarlığı yapacağız. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi. Hem yapması çok kolay, çok bitiyor. Hem de çok cici. Rengarenk size kalmış. Artık evdeki şöyle ufak ufak ipleriniz varsa mutlaka farklı renklerde uyumlu olan size göre birkaç renkten oluşabilir. Birkaç aynı renk olabilir. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde küçük küçük şapkalar şeklinde örüyoruz. Sonra onları bu şekilde birbirine monte edip balık şekline sokacağız. Ben bunların hepsini ördüm. Bunu birleştirmiştim zaten. Bir tane de beraber örelim. Nasıl yaptığımı görün. Sonra sizler de rahatlıkla yapabilirsiniz. Evet, başlayalım. Dediğim gibi böyle ufak ufak kalmış ipleriniz varsa o ip tamamen size bağlı. Yani bu işin el işi uğurluğun ama elinizde ne varsa. Evet. Arkadaşlar sihirli halkayla başlıyorum. Şöyle 3 tane zincir çekiyorum. Bir kere doladım. 2 kere de çıkarıyorum. Bir kere doladım. 2 kere de çıkarıyorum. Şöyle. Doladım. 2 kere de şöyle çıkarıyorum. 10 tane yapıyoruz arkadaşlar bundan. Doluyorum. 2 kere de çıkıyorum. Doladım. İpi aldım. 2 kere de çıkardım. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olmuş. 8, 9 ve 10. <clears throat> Şu şekilde halkamızı ipimizi çekince şöyle yuvarlak bir birleştireceğiz onu şu şekilde. Evet. İki ucunu başladığımız yere onu sabitliyoruz oradan. Şöyle. Bu ucu kısmını yapmış olacağız. Hemen 3 zincir çekiyorum.
Aynı yere batıyorum. Yine bir kere dolayarak şu şekilde bir kere daha doluyorum. Yanına batıyorum. Tek olmuş oldu. Tek. Bu da tek. Sonra çift. Arada iki tek olacak. Sonra çift olacak. Şimdi mesela tekrar tek. Tekrar tek. Şimdi çift. Burası çift, evet. Tekrar tek. Tekrar tek. İpine göre de mutlaka elinize aldığınızda çok kalınsa zaten belki de farklı örmeniz gerekecek. Onu tam bilemiyorum. Ama sayılar bu şekilde düşüyor. Denk geliyor yani. Evet, burayı da birleştiriyoruz. Yine bunu buraya monte ediyoruz. Ettik. Tekrar 3 zincir çekiyoruz. Doladım. Aynı yere battım. Hemen onun yanına bir daha batıyorum. Şimdi biraz daha büyümesi gerekiyor çünkü burayı üçledik. İki tane yan yana, bir tane hemen ilk girişe. Sonra diğer yanına 1, 2 ve 3'e basınca ilk onu çift yapacağız. Şu şekilde, evet. Yine tek, tek ve çift yapacağız. Yani iki tane tek olacak. Bir de çift olacak. O şekilde bu çift mesela, bu tek, bu tek. Şimdi çift. Yani bu sayılarla herhalde bütün ipler uygun olur diye düşünüyorum. Bir, bu çift herhalde. Bir, bir. Evet, şimdi bu çift olması gerekiyor. Şimdi tek. Yine tek. Şimdi burayı da çift yapıyoruz. Ve birleştireceğiz şimdi zaten. <clears throat> Bir tane burada daha varmış tek. Geçebiliriz. Ve bu tarafa onu sabitliyoruz. Böyle bakın. Üçüncü sırayı yaptık bile. Son bir sıra daha geçeceğiz. Yine 3 zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum.
Tekrar bir doladım. Hemen onun yanındaki zincire tekrar battım. Şöyle 2 yanına zinciri battım. Hemen doladım. Bir daha yanına battım. Ne oldu? 2 tek oldu. Burayı 3 yapacağız. Üçüncüyü çift yapıyoruz. Şu şekilde. Evet. Tek, tek ve çift. Bu şekilde onu büyütüyoruz. Neredeyiz? Tekteyiz. Tek ve burası çift olacak. Şöyle. Çift yaptık. Bunu tek, tek. Bunu çift yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi yine tek. Bunu da tek. İki tane tek. Şimdi çift. Bunun sayıları böyle tamamlıyoruz. Tek, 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 tek yaptık. Şimdi çift yapacağız. Buraya tek, buraya da tek. Zaten çiftle başlamıştı. Onu dengeledi. Buraya da birleştirdik. Evet, bir tane zincir çektim. Döndüm. Ters döndüm. İçine ipini gizlemek için ipi sürüyorum içeri doğru. Bir daha uğraşmayayım diye. Evet. Bir daha alalım şuradan. Tamam. Keselim ipimizin fazlalığını. Evet. Şu fazlalıkları da alıp atıyorum hemen.
Evet. Şu şekilde <clears throat> şapkamız tamam. Yani bu dediğim gibi bunun sırası tamamen size bağlı. Renkler, sıralar. İpinize göre. Daha fazla da yapabilirsiniz. Daha uzun da olabilir. Evet. Şimdi arkadaşlar ben böyle boncuk geçirdim iğneye. Şöyle göstereyim size. Onları buraya monte etmek istiyorum. Nasıl yapacağız? Şimdi böyle ilk halkayı geçiriyorum tam ortadan. İpin ucunu bir çıkaralım. Evet. Şöyle. Sonra ikincisinden geçiriyorum. Geçirdikten sonra onu öyle bir sabitleyip şöyle şu şekilde biraz onu sabitleyip diğerine geçiyorum. Onu da ortasını bulup, evet, iğnem biraz kalın olduğu için zor geçti ama geçti. Evet, onu da sabitlediğimizde daha rahat olur. Bunu böyle tutturursak daha rahat kaymaz. Hareket etmez, en azından dağılmaz elimizde. Zaten burası görünmüyor. Bu şekilde. Evet, bunu da monte edelim. Arkadaşlar şöyle. Onu da sıkıştırdık. Bir de ortalayalım. Evet. Sonuncusuna geldik. Onu da önce bir ortalıyorum. Şöyle. Sonra tekrar aynı yerden batıp şimdi gözünü nerede ekleyebilirim diye bakıyorum. Şöyle minik boncuklarım var benim. Hama boncukları. Onu göz olarak kullanabilirim. Bir tane de buraya ayarlıyorum.
Onu da buraya sabitliyorum ve yine ön tarafa çıkıyorum. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kaçmasın diye iğneyi çıkardım. Hemen bunun ucundan bir giriş yaptım. Şöyle. Evet, zincire döndüm. 2-3 tane zincir çektikten sonra anahtarlığımı alıyorum. Hangi anahtarlığa takacaksanız onu oraya sabitlemek için şöyle tekrar bir 3 zincir çektim arkadaşlar. Aynı yere batıyorum. Çıkarıyorum. Tekrar onu bir kesiyorum. Fazlalığını. Evet. Aslında bunu daha kendi aynı renginden yapsam daha iyi olurmuş. Yani şu ipin rengini kullansaydım belki de daha güzel duracaktı. Şu şekilde arkadaşlar. Evet. Umarım beğenmişsinizdir anahtarlıklarımı. Sizler de denemek isterseniz yapabilirsiniz. Çok basit. Çok da cici. Güzel birer hediye. Arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendi yapmayı, yorum yapmayı beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinize ihtiyacım var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.